Bir stadyumun dış cephesi bir şehrin kültürünü anlatabilir mi? Türkiye'nin güneydoğusunda güneşin en kızgın doğduğu şehirlerden birinde bir yer var. Gaziantep Büyükşehir Belediye Stadyumu. Gaziantep'in batısında yer alan bu modern stadyum, mimarisiyle ilk bakışta fark ediliyor. Dış cephesindeki baklava dilimi görünümlü desenleri, şehrin simgesi olan Antep baklavasına bir gönderme. Bu detay sadece estetik değil, aynı zamanda şehrin ruhuna yapılmış bir selam niteliğinde. otuz beş bin beş yüz kişilik kapasitesiyle Gaziantep Stadyumu, Türkiye'nin büyük stadyumlarından birisi ve bölgesel olarak önemli bir yere sahip. Hem Süper Lig maçlarına hem de çeşitli uluslararası karşılaşmalara ev sahipliği yapabilecek donanıma sahip. Tüm tribünler çatıyla kapatılmış. Modern ışıklandırma sistemleri bu çatıya entegre edilmiş. Stadyumun zemininde ise FIFA standartlarında hibrit çim teknolojisi kullanılmıştır. Ancak bu stadı farklı kılan sadece mimarisi değil. Tribünlerde yer alan taraftar grupları şehrin futbol tutkusunu açıkça yansıtıyor. Gençlik yirmi yedi, Rafıklar, Ultras Hoşgör ve Asil Şahinler gibi taraftar grupları her maçta sesleriyle takımlarına destek veriyor. Bu gruplar yalnızca tezahürat yapmıyor, adeta stadyuma kimlik kazandırıyor. Her maçta tribünlerde binlerce kişi takımlarına destek vermek için bir araya geliyor. Şehirdeki futbol sevgisi bu statta somutlaşıyor. Gaziantep Stadyumu modern yapısıyla, kültürel detaylarıyla ve güçlü taraftar desteğiyle şehirle bütünleşmiş bir spor alanı olarak öne çıkıyor. Bir stadyum şehirle bütünleşen tribünlere ve zaferlere tanıklık etmeye devam ediyor.